Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, on üçüncü dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde çoğullara başlamıştık bu on üçüncü dersimizde. Ve bir önceki dersimizde fu'ulun, fi'alun, ef'alun şeklinde kelimeler vardı. Bu kelimelerle alakalı yorumlarda bir soru olduğu için buna değineceğim baştan. Bunlar ölçü olarak buraya verildi. Yani biz bunları kullanmayacağız zaten. Fakat bu fu'ulun, fi'alun ve ef'alun neden aldım ben bunu? Fu'ulun vezninde, ölçüsünde, örneğinde, tarzında çoğullar vardır. Yani genellikle gramer okuyanlar gramer kaideleri olarak şu denir: fu'ulun vezninde, ölçüsünde olan çoğullar vardır. Fi'alun, misal cibalun, biladun gibi e, çoğullar vardır. Fi'alun şeklinde, ef'alun şeklinde, eklamun misal, ef'alun şeklinde. Bunların manaları zaten yok. Yani manasını e, bilme ya da bilmeme diye bir olay yok. Çünkü bunlar ölçüdürler. Buradaki f, ayn ve lam harfleri temel olarak alınmış ve diğer kelimelerin asıl harfleri olan, misal burada kitabunun kaf, t, b, cebelunun cim, b, lam veya kalemun kelimesinin kaf, lam, mim harfleri kelimelerin aslındandır. Bunlar da f, ayn ve lam da kelimelerin aslından olarak gösterilir. Misal şu örneğe bakalım. Kitabun ne yapılmış burada? Bu elif atılmış, yani kitabundaki kaf, t, b kalmış ve bunlar da e, u, fu'ulun şeklinde gösterilmiş. Burada da ne yapıyoruz? Elifi attığımızda kutu bun veya şuraya bakalım. Cebelun dağ demektir. Burada ne yapılmış? Bir elif ilave edilmiş. Burada da ne yapıyoruz? C, burada olduğu gibi C, B bir elif ilavesi yapıyoruz. Cibelun şeklinde veya burada ef'alun. Burada iki elif ilave edilmiş. Birisi hemze harekeli, diğeri harekesiz. Ef'alun aslı neydi? Kalemun. Başına bir e, hemze getiriyoruz. Ek şek şekli burada F'te olduğu gibi ek. Burada da ayn'dan sonra bir, yani ikinci asli harfi neydi bu kelimenin? Lam. Lam'dan sonra bir elif getiriyoruz. Ek, Mun şeklinde. Fakat bunlar önemli değil. Yani bu duyduklarınızı şu anda unutsanız da e, fark etmez. Biz bütün çoğulları ve tekilleri olduğu gibi göreceğiz, olduğu gibi öğreneceğiz. Yani bu hangi vezindendir şeklinde bunları bilmemize gerek yok. Zaten yani burada cibalun dediğinde fi'alun, aklamun dediğinde ef'alun şeklinde e, vezinler de diyebilirsiniz. Bunlar baktığınızda birebir aynı zaten. Yani bunların manası e, yok. Bunlar ölçü olarak alınmıştır. Bunlar gramer anlatılırken kolaylık olsun diye gösterilmiş, anlatılmış. Fakat dediğim gibi biz bunları kullanmayacağız. Biz cümlelerin içerisinde çoğullar geldiğinde çoğullar olduğu gibi, çoğulların olduğu yerde tekil hallerini söyleyeceğim. E, tekiller geldiğinde tekilleri olduğu gibi öğreneceğiz. Evet, ebnâun, ibnun, ibnun oğul demek. Ebnâun oğullar, ebnâun. Muhammed'in oğulları nasıl deriz? Ebnâun sonundaki un atarız, u alırız. Ebnâu Muhammedin, Muhammedun Muhammedin olur. Ebnâu Muhammedin, Muhammed'in oğulları. Onun oğulları nasıl deriz? Ebnâu'yu alırız. Sonuna bir hu, yani erkekler için hu diyorduk. Ebnâuhu deriz. Ebnâuhu, onun oğulları. Burada misal onun oğulları derken bir bayanı kastetseydik, bir e, bayanın oğulları derken ebnâuha derdik. Esmâun nedir? İsmun isimdir, ad. Esmâun çoğulu, esmâun isimler, adlar. Öğrencilerin isimleri nasıl deriz? Yine sondaki un atılır, u kalır. Esmâ'ut tullabi. Esmâ'ut tullabi, öğrencilerin isimleri, öğrencilerin adları. Onların adları nasıl deriz? Esmâ'u'yu alırız. Çoğul olarak onların demek hum. Esmâ'uhum. Esmâ'uhum onların isimleri, onların adları. Hum yine erkekler için kullanılır. Zumelâ'u. Burada da sonu un ile değil, bu çoğul zemilun zumelâ'u gibi buna benzer çoğullar önümüzdeki derslerde çok karşımıza çıkacak. Medarisu, mesacidu gibi sonunda tenvin kabul etmeyen çoğullar da vardır. Yani burada da zemilun zumelaun değil, zumelâ'u olarak bunu öğrenelim. Zumelâ'u. Burada u olduğu için sonu zaten yine kalır böyle. Hamid'in sınıf arkadaşları demek için zumelâ'u Hamidin, Hamid'in sınıf arkadaşları diyoruz. Senin sınıf arkadaşları nasıl deriz? Zumelâ'u'yu alırız. Ke ilavesi yaparız. Zumelâ'uke, senin sınıf arkadaşların. Onun sınıf arkadaşları nasıl deriz? Zumelâ'uhu, onun sınıf arkadaşları.
Evet, estika'u, bu da yine sonunda u ile olan çoğullardandır. Sadikun, sadikun dost demek. Estika'u dostlar, arkadaşlar. Estikaul muderrisi, el muderrisu öğretmen, öğretmenin arkadaşları nasıl diyoruz? Estikaul muderrisi öğretmenin arkadaşları. Onun arkadaşları nasıl deriz? Estika'u, yine bunu alıyoruz. Estika'u hu şeklinde. Burada estika'u hemze kendi başına yazılmıştı. Burada ise bakıyoruz bir taşıyıcısı vardır. Yani hemzenin taşıyıcıları elif, vav ve y'dir. Duruma göre hangi hareke varsa, hemzenin hangi harekesi varsa duruma göre vav olabilir. Bu elif olabilir burada olduğu gibi taşıyıcısı burada hemze, şu işaret hemzedir. Hemzenin taşıyıcısı burada elif, burada hemzenin taşıyıcısı e, bir nevi burada e, vav. Kelimelerin sonunda hemzeden önce uzatan burada olduğu gibi e şeklinde, burada da zumele, estika'dan sonra geldiğinde hemze taşıyıcısız yazılır. Fakat burada devam ediyor kelime, devam ettiği için burada bir vav taşıyıcı olarak almış. Bunların belirli kuralları vardır. Yani burada e, öncelik vav'un şey U, U harekesinindir. Ondan sonra i harekesinindir. Ondan sonra bunları bilmemize gerek yok. Biz gördüğümüz kelimeyi olduğu gibi öğrenelim. İleride belirli bir seviyeye geldikten sonra bunlara da değinirim. Yani burada yazarken öncelik nedir? Fakat biz zaten burada sürekli bu çoğulları gördüğümüzde bunun bu şekilde yazıldığını e, zaten belirli tekrarlardan sonra, yani tekrar dediğim ileriki derslerde de bu kelimeler sürekli ter- tekrar edilecek. Bunlar bu şekilde zaten zihnimize yerleşecek inşallah. Estikauhu onun arkadaşları. Senin arkadaşların nasıl deriz? Estikauke senin arkadaşların şeklinde. Et-talibu öğrenci. Zehebe gitti. İlel met'ami. El met'amu yemekhane, restoran, lokanta, yemek yenilen yer. Öğrenciler için kantin veya yemekhane diyebiliriz. İlel met'ami yani kantine, yemekhaneye gitti. Et-talibu zehebe ilel met'ami. Çoğul olarak et-tullabu öğrenciler. Zehebu gittiler. Zehebe gitti. Zehebu gittiler. Nereye? İlel met'ami kantine veya yemekhaneye. Burada ki kısım zaten değişmez. Öğrenci öğrenciler olur. Gitti gittiler olur. Et-talibu zehebe ilel met'ami. Et-tullabu zehebu ilel met'ami.
Et-talibu öğrenci, celese oturdu, fil fasli sınıfta. Fil fasli sınıfta. Fil fasli yine değişmez çoğul yaptığımızda fil fasli sınıfta. Öğrenci yerine öğrenciler diyoruz. Et-tullabu celese oturdu yerine oturdular. Celesu şeklinde. Et-talibu celese fil fasli öğrenci sınıfta oturdu. Et-tullabu celesu fil fasli öğrenciler sınıfta oturdular. El-mudarrisu öğretmen, harace çıktı, minel madrasati sınıftan. Yine minel madrasati sınıftan değişmez tekilli çoğul yaparsak. Minel madrasati okuldan. El mudarrisu yerine el mudarrisune öğretmenler, harace yerine haracu diyoruz. Çıktılar. Öğretmenler çıktılar minel madrasati sınıf okuldan. El mudarrisu harace minel madrasati öğretmen okuldan çıktı. El mudarrisune haracu minel madrasati öğretmenler okuldan çıktılar. Et-taciru tüccar, zehebe gitti. Nereye? İle suki pazara gitti. İle suki pazara gitti. Bu kısım yine değişmez. İle suki pazara. Tekil çoğul yapalım. Et-taciru yerine et-tüccaru diyoruz. Biz Türkçe tüccar diyoruz. Aslında bu Arapçada çoğuldur. Tacirun, tüccarun. Yani biz bir nevi Arapça çoğul olan şeklini tekil olarak kullanıyoruz. Çoğul içinde tüccarlar diyoruz. Et-taciru zehebe ile suqi, tüccar, ticaretle uğraşan kişi veya burada pazarcı e, çarş, pazara gitti. Et-tüccaru tüccarlar, zehebu gittiler ile suqi pazara. Et-tullabu öğrenciler fil fasli sınıfta. Et-tullabu fil fasli öğrenciler sınıfta. Men haulail evladu veledun çocuk demek, erkek çocuğu oğlan, evladu el evladu evladun oğlanlar. Burada evladun aslında çocuklar, genel olarak genel manada çocuklar da diyebiliriz. El evladu çocuklar. Men kim, haulai bu, el evladu çocuklar. Men haulail evladu bu çocuklar, bu oğlanlar kim? Ehum ebnauke, ehum, hum onlar, ebnauke yani İbnun oğul, ebnaun oğullar, ebnauke senin oğullar. Hum ebnauke onlar senin oğulların. Başında bir e, e geldi. Ehum ebnauke onlar senin oğulların mı? La hayır. Hum onlar, ebnau ahi. Ebnau ahi abimin veya erkek kardeşimin oğulları. Onlar erkek kardeşimin oğulları veya abimin oğulları. Men haulail evladu ehum ebnauke la hum ebnau ahi.
Men haulâin nâsu, bu insanlar kim? Men haulâin nâsu, bu insanlar kim? En-nâsu insanlar. En-nâsu. Hum huccacun, onlar hacılar. Min Türkiye. Hum huccacun min Türkiye. Onlar Türkiye'den hacılar. Haccun hacı demek, huccacun hacılar. Bu çoğullar da erkeklerin çoğullarında, erkeklerin çoğulları çoğul olarak erkek, yani sadece burada erkek hacılar olsaydı huccacun derdik. Erkek ve kadın karışık çoğul olarak e, hacılar olduğunda yine huccacun diyoruz. Karışık durumlarda erkeklerin çoğulları alınır. Sadece hanımlardan oluşan bir grup varsa hacılar grubu, orada bayanlar için kullanılan ifadeyi, tabiri diyoruz. Huccacun çoğul olarak hem erkekler için geçerli. Huccacun aynı zamanda karışık durumda, yani bayanların ve erkeklerin bulunduğu çoğul olarak kullanıldığında ikisi için de kullanılır huccacun. Diğerleri de öyle. Evladun hem erkek çocukları için hem kız çocukları için kullanılır. Veya genel olarak karışık durumda bütün öğrencileri kastediyorsak yine et-tullabu deriz. Hum huccacun min Türkiye. Onlar Türkiye'den hacılar. Ayna tüccaru. Tüccarlar nerede? Ayna tüccaru. Zehebu gittiler ile suqi pazara. Zehebu ile suqi pazara gittiler. Burada zehebu diyorum. Yani et-tüccaru tekrar etmemize gerek yok. Tekrar etmediğimizde sadece zehebu gittiler dememiz yeterli. Pazara gittiler. Ayna tüccaru, tüccarlar nerede? Zehebu ile suki pazara gittiler. Men haulâi ricalu, raculun bir adam, ricalun adamlar. Men haulâi ricalu, bu adamlar kim? Hâzâ bu, haulâi bunlar. Men haulâi ricalu, bu adamlar kim? Hum onlar duyufun, duyufun, dayfun neydi? Dayfun misafir, duyufun misafirler. El fellahûne fil hukûli. Tekilleri nasıldı? Fellahun, fellahun çiftçi. El hukulu tarlalar. El haklu yani haklun tarla demek. Tekil hali haklun, el haklu, el hukulu tarlalar. Fellahun çiftçi, fellahune çiftçiler, çiftçiler. El fellahune fil hukuli çiftçiler tarlalarda.
Ve ebnâuhum ve onların oğulları, ve ebnâuhum ve onların oğulları fil medreseti okulda. El fellâhûne fil hukûli çiftçiler tarlalarda. Ve ebnâuhum fil medreseti ve onların oğulları okulda. A'mâmi, a'mâmun amcalar. A'mâmun amcalar. Ammun amca. Tekil hali ammun, a'mâmun benim amcalarım, a'mâmi. Tüccarun, tüccarun ne demek? Tüccarlar. Kibarun, bu da kebirundan gelir. Büyük, burada da yine çoğul halini alıyoruz. Tacirun, tüccarun, kebirun, kibarun. Burada bunları ben nereden geldiğini söylüyorum. Siz bunları manasını bildikten sonra bunları bu cümleyi sadece söyleyin. Yani bu cümlenin haricinde bir şey düşünmenize de gerek yok. Sadece burada amcalarım büyük tüccarlardır şeklinde bunun manasını bildiğinizde, anladığınızda a'mami tüccarun kibarun, a'mami tüccarun kibarun şeklinde bunu tekrar edebilirsiniz bu cümleleri. Haulâi ihveti. İhvetun neydi? Erkek kardeşler. Ehun erkek kardeş. İhvetun sonunda dişilik t'si var. İhvetun dişilik t'si normal t haline gelir. Kendisinden sonra harf ilavesi yapılırsa burada olduğu gibi ihveti şeklinde benim kardeşlerim, yani erkek kardeşlerim. Haulâi ihveti küçük olabilirler, büyük olabilirler, fark etmez. Kardeşlerim diyoruz, yani erkek kardeşlerim manasında. Haulâi ihveti bunlar benim kardeşlerim. Eyne ebnâuke senin oğulların nerede? Nerede? Eyne ebnâuke senin oğulların ya Aliyyü ey Ali. Ey Ali senin oğulların nerede? Hum onlar fiddükkâni dükkanda, bakkalda. Hum fiddükkâni. Eyne ebnâuke ya Aliyyü? Hum fiddükkâni. Et-tullâbul kibâru. Et-tullâbu öğrenciler, el kibâru büyük, kebirundan gelir. Yani büyük öğrenciler. Et-tullâbul kibâru büyük öğrenciler. Fil mel'abi. El mel'abu mel'abun nedir? Oyun alanı, oyun sahası, çocuk parkı manasında okullarda oyun alanı denir. Teneffüse çıkılan yer. Fil mel'abi oyun alanında, yani büyük öğrenciler dışarıda teneffüste oyun alanında. وَالتُّلَّابُ sigaru ve küçük öğrenciler. وَالتُّلَّابُ sigaru ve küçük öğrenciler fil fasli sınıfta. Büyük öğrenciler dışarıda, oyun alanında, oyun sahasında ve küçük öğrenciler sınıfta. وَالتُّلَّابُ sigaru fil fasli.
Haulâil fityetu. El fityetu delikanlılar. Feten. Feten genç delikanlı. Fityetun delikanlılar. Haulâil fityetu bu delikanlılar ihvetun kardeştirler. Ehun erkek kardeş, ihvetun erkek kardeşler. Haulâil fityetu ihvetun bu delikanlılar kardeştirler. Ebuhum onların babası İmamu hâzel mescidi. Hâzel mescidu bu cami, İmamu hâzel mescidi bu caminin imamı. Ebuhum onların babası, İmamu hâzel mescidi onların babası bu caminin imamı. Haulâi ricalu bu adamlar, er-ricalu raculun bir adam, ricalun adamlar. Haulâi ricalu bu adamlar, fellahune çiftçiler, min kariyeti, kariyetun burada dişilik t'si vardır. Kariyetun köy demek, kariyeti benim köyüm, min kariyeti köyümden. Haulâi ricalu fellahune min kariyeti bu adamlar köyümden çiftçiler, köyümden çiftçilerdir. Ayna tullabul cududu yeni öğrenciler nerede? Ayna nerede? Tullabul cududu cedidun tekilidir. Talibun cedidun. Ayna tullabul cududu yeni öğrenciler nerede? Eharacu. Harace neydi? Harace çıktı. Haracu çıktılar. Eharacu çıktılar mı? Eharacu çıktılar mı? Naam, evet, haracu çıktılar. Ve zehebu ve gittiler. İlel mektebeti kütüphaneye. Ayna tullabul cududu yeni öğrenciler nerede? Eharacu çıktılar mı? Naam, haracu ve zehebu ilel mektebeti. Evet, çıktılar ve kütüphaneye gittiler. Ehâulâil atibbâ'u muslimûne. Atibbâ'u tabibun. Tabibun bir doktor. Atibbâ'u doktorlar. Ehâulâil atibbâ'u muslimûne. Haulâil atibbâ'u bu doktorlar muslimûne Müslümandırlar. Başına e getirdik. Bu doktorlar Müslüman mı? Ehâulâil atibbâ'u muslimûne. Naam, evet, hum muslimûne onlar Müslüman. Hum onlar muslimûne Müslüman, Müslümanlar. Li ebnâun sigarun. Li benim var, ebnâun oğulları, oğullar, sigarun küçük, benim küçük oğullar var. Yani benim küçük oğullarım var manasında. Li ebnâun sigarun. Ba'duhum. Ba'du bazı demek. Ba'du. Ba'duhum onların bazıları. Yani benim küçük oğullarım var.
O küçük oğullarımın, onların bazıları, ba'duhum onların bazıları, fil medresetil ibtidaiyeti onların bazıları ilkokulda, el medresetul ibtidaiyetu ilkokul, fil medresetil ibtidaiyeti ilkokulda, ve ba'duhum ve bazıları ve onların bazıları fil medresetil mutavassitati ve onların bazıları ortaokulda. Li ebnâun sigarun benim küçük oğullarım var. Ba'duhum fil medresetil ibtidaiyeti bazıları, yani onların dememize de gerek yok. Bazıları ilkokulda ve ba'duhum fil medresetil mutavassitati ve bazıları ortaokulda. Tekrar mahiyetinde birkaç çoğula bakalım. Kebirun büyük, kibarun büyükler, İbnun oğul, ebnaun oğullar, haccun hacı, huccacun hacılar, tavilun uzun, tivalun uzunlar, muslimun Müslüman, muslimune Müslümanlar, dayfun misafir, duyufun misafirler, ehun erkek kardeş veya abi, ihvetun, burada ihvanun da ihvan kelimesini duymuşsunuzdur. İhvanun bu da kardeş. İki tane, bazı e, kelimelerin iki çoğulları vardır. Misal beledun ülke demek, biladun, buldanun şeklinde. Burada da ihvetun, ihvanun şeklinde iki çoğulu var. İhvetun erkek kardeşler demektir. İhvanun yine erkek kardeşler veya kardeşler manasında. Ganiyyun zengin, egniyâ'u zenginler. Raculun adam, ricalun adamlar, feten delikanlı, genç delikanlı, fityetun delikanlılar, sagirun küçük, sigarun küçükler, fakirun fakir, fukara'u fakirler. Küçük bir okuma parçamız var. Men haulâil fityetu tivalu ya Aliyyu. Men kim? Haulâil fityetu. Bu gençler, bu genç delikanlılar. Hangi genç delikanlılar? Et-tivalu uzun gençler, uzun delikanlılar. Men haulâil fityetu tivalu. Bu uzun delikanlılar kim? Ya Aliyyu ey Ali. Hum tullabun onlar öğrenci. Cududun yeni. Cududun cedidundan gelir. Cedidun cududun. Hum tullabun cududun. Onlar yeni öğrenciler. Men haulâil fityetu tivalu ya Aliyyu. Hum tullabun cududun. Min ayna hum. Min ayna nereden? Hum onlar. Min ayna hum onlar nereden? Hum min Amerika. Onlar Amerika'dan. Min ayna hum? Hum min Amerika.
Ehum zumelâuke. Hum onlar, zumelâuke senin sınıf arkadaşların. Onlar senin sınıf arkadaşların. E geldi başına. Ehum zumelâuke, onlar senin sınıf arkadaşların mı? Naam, evet. Hum zumelâi. Evet, onlar benim sınıf arkadaşlarım. Hum fi fasli. Onlar benim sınıfımda. Hum onlar, fi fasli benim sınıfımda. Ehum zumelâuke. Naam. Hum zumelâi. Hum fi fasli. Ehum muçtehidune. Muçtehidune tekil neydi? Muçtehidun çalışkan. Muçtehidune çalışkanlar. Hum muçtehidune onlar çalışkan. Ehum muçtehidune onlar çalışkan mı? Biz Türkçe'de çoğullar içinde çalışkan mı deriz. Yani onlar çalışkan mı şeklinde. Yani onlar çalışkanlar mı değil. Fakat burada Arapçasında çoğul kullanıldığını görüyoruz. Ehum muçtehidune, onlar çalışkanlar mı şeklinde. Naam, hum muçtehidune, evet onlar çalışkanlar. Ma esmauhum, ismun esmaun, esmauhum onların adları, onların isimleri. Ma esmauhum, onların isimleri ne? Esmauhum onların isimleri, esmauhum onların isimleri, onların adları. Şimdi sıralıyoruz isimlerini. Yasirun, Yasir, ve Zekeriya ve Zekeriya, ve Musa ve Musa, ve Abdullahi, bir, bir de burada bir bir tane daha olduğunu düşünürsek onun adı da Abdullah. Yani dört kişiler. Esmauhum Yasirun ve Zekeriya ve Musa ve Abdullah. Onların adları Yasir, Zekeriya, Musa ve Abdullah. Burada görüyorsunuz her defasında sıralama yapılırken ve ilavesi yapılır. Türkçe'de en sonda ve deriz. Yani son kelimeden bir önce söyleriz ve. Yasir, Zekeriya, Musa ve Abdullah şeklinde. Fakat Arapçada her sıralama yani virgül yerine ve denir. Yasirun ve Zekeriya ve Musa ve Abdullah. Evet. وَمَنْ هَؤُلَاءِ الرِّجَالُ الْقِسَارُ. وَمَنْ ve kim? Haulâi ricalu bu adamlar. Hangi adamlar? El kısaru, kısa adamlar. Bu kısa adamlar kim? وَمَنْ هَؤُلَاءِ الرِّجَالُ الْقِسَارُ ve bu kısa adamlar kim? Hum onlar, huccacun onlar hacılar. Min ayna hum onlar nereden? Min ayna hum onlar nereden? Ba'duhum onların bazıları, ba'duhum minas-sini bazıları Çin'den, minas-sini Çin'den, ve ba'duhum minel yabani ve bazıları Japonya'dan. Ba'duhum minas-sini ve ba'duhum minel yabani.
Eynel Mustafa? Mustafa nerede? Eynel Mustafa? Mustafa nerede? Ve esdikauhu ve arkadaşları. Ve onun arkadaşları, sadece kısacası ve arkadaşları da diyebiliriz. Ve esdikauhu. Eynel Mustafa ve esdikauhu. Mustafa ve arkadaşları nerede? Zehebu gittiler. İlel mekteb, ilel met'ami kantine, yemekhaneye gittiler. Zehebu gittiler. İlel met'ami kantine, yemekhaneye. Evet, eynel Mustafa ve esdikauhu. Mustafa ve arkadaşları nerede? Zehebu ilel mat'ami yemekhaneye veya kantine gittiler. Evet arkadaşlar, bu dersimizi de burada bitiriyoruz. on üçüncü dersimiz devam ediyor. Bu birinci kısmıydı, A kısmıydı. on üçüncü dersin bir de B kısmı var. Bir sonraki videomuzda B kısmından devam edeceğiz inşallah. on üçüncü ders biraz uzun bir ders. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.